Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar artık ben babamın hesabındayım. Babamın hesabında Crow, Mortis falan var. İşte çok güzel yani. Sadece bir yok destansılardan. Arkadaşlar niye böyle bir şey oldu size anlatayım. Şimdi nedeni benim ablamın hesabı gitti. Onun nedeni kardeşim sildi oyunu.
Evet.
Sonra da ablam da işte bayağı üzüldü üzüldü. Sonra ben de ana hesabımı ona vermeye karar verdim. Ben de hesap almayacak diye babama hemen bir ID girdik arkadaşlar. Ondan da kendim şey yaptım işte. Hemen girdim ben. Zaten nasıl girileceğini biliyorum. İşte sonra da arkadaşlar girdik işte artık. Bu benim ana hesabım diyebiliriz. Heh, attık golü. Ama arkadaşlar şu an bu hesabı hem telefon hem de tabletten oynayabileceğim. Bu da güzel bir şey. Benim bir ultim geldi. Heh, geldi. Hayır. <gasps> Tamam. Bana siz niye almıyorsunuz, bebek misiniz? El Primo atlasın da. Oğlum atlaya atlaya orayı mı buldu? O nasıl bir söz diye.
O da mı?
Aa, ben bu Crow'la Türkiye sıralamasına girerim. Şaka ediyorum da belki girerim yani. Crow'u çünkü çok seviyorum. Çok seviyorum derken yani anladınız.
Bu arada bu da biziz bakın.
Neyse ablam konuştu. Cumhurbaşkanı gibi konuştu. Mr. Peace'i de var arkadaşlar. Ben bu hesapta herkesi yani ben burada ya ben bu hesapla rahat 9000 olacağımı tahmin ediyorum. Arkadaşlar ben yani hızlı kupa kasan biriyim. Tablet elime almak benim çok geçmiyor arkadaşlar. Yani 2 günde 1 saat gibi bir şey veriliyor bize tablet. Yani o yüzden kupa kasmam zor. Artık ben yani Minecraft'tan az video çekeceğim. Daha çok Brawl Stars çekeceğim. Bu arada arkadaşlar yakında intro geliyor. Canlı yayın üstüne gelecek. Bunu da unutmayın. Canlı yayını getiremeyebilirim ama intro kesinlikle gelecek. 3D olma şansı da çok büyük.
Hemen. Hayır hayır. Abi ya. Benim hatam. O kalenin dibine geçecek. Atlayıp. Oha oha, çok güzel atladım. 2507. Ben bu Frank'i <laughs> zaten resmen hedef tahtası gibi yaptım.
Ya ben Türk'üm ya.
Ben Frank hedef tahtası gibi oldu.
Bırakıyorum.
Bir dakika, ben şu Frank'e vurmak istiyorum. Frank bence benim zehirlememe gıcık oldu. Eminim bundan. Hayır.
Gayrını.
Tamam. Bu Shelly şimdi ona bir şov yapacak. Şuna. <laughs> Ya benim canım fazla olsaydı yenmiştik. Ama yenemedik. Crow'u çıkardığım zaman hiç sevinmemiştim yani. Sevinmiştim de yani. İçimden sevinmiştim yani. Bağırmamıştım. Benim en çok bağırdığım karakter Piper olmuş. Allah Allah. Evet, hala açılmadı. Bekleyin. Ha, bu arada arkadaşlar size şey diyeceğim. Bir şarkı daha yaptım. Bundan sonra şarkı videomu söyleyeceğim. Allah. Max da maxlayamıyoruz. Zaten maxlamayacağım da. Maxlayacağım da ben para biriktireceğim. Bir de yıldız puanı lazım bize bence. Çok lazım bir şey. Arkadaşlar. Şarkı da yapacağım işte. Ben buradan şey alırım ya. Bir şey alırım işte. Neyse arkadaşlar, videoyu burada yavaştan bitireceğim. Mr. B. Uuu, burada kim var?
Burada kim varmış?
Arkadaşlar neyse. Şu Mr. P maçı bitsin. Mr. P maçı. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye.